Sayın Demirhan, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi ben de bir Ankaralıyım ve ilk kez gerçekten böyle bir şeye tanıklık ediyorum ama daha önce bağlandığımız uzmanlar şöyle bir şey söylediler. Bu çok yaygın bir meteorolojik olaydır, olabilir dediler. Siz neler söylemek istersiniz? Öncelikle Ankara'da olması normal mi? Neden oluyor? Nereden geliyor? Sizi dinliyoruz efendim.
Şu sıralarda yurdumuz üzerine Arabistan üzerinden hareket eden bir hava hareketi var. O da çöl tozlarını taşıyor. Çöl tozları Arabistan'dan yurdumuza doğru hareket etmekte. Sadece Ankara değil aslında Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi de etkileniyor bu çöl tozlarından ve önümüzdeki günlerde Akdeniz'in doğu kesimlerinin de böyle çöl tozlarının etkisinde olmasını bekliyoruz. Fakat Ankara'da bu kadar kuvvetli bir fırtınanın çıkmasının en önemli sebebi Ankara üzerinde lokalize olmuş, tam o bölge üzerinde olan bir alçak basınç merkezi var yukarı seviyede. Ve bu da orada kuvvetli rüzgarların oluşmasına, saatte 60 kilometreye varan rüzgarların oluşmasına sebebiyet veriyor tabii ki. Bunların hepsi birleşince bu bölgedeki kuvvetli rüzgarla birlikte yerdeki toprak alandaki tozlar da atmosfere karışıyor. Tabii Polatlı bölgesinde çok geniş, rüzgar hızını kesmeyecek, engellemeyecek alanlar söz konusu. Bundan dolayı buradaki toprak alanlardaki tozlar da atmosfere karışıyor. Hem Arabistan'dan gelen çöl tozları hem de toprak yüzeyden olan tozlar atmosfere karıştığı için böylesi bir hava yaşandı. Fakat önümüzdeki saatlerde tabii ki bu çöl tozlarının yağmurla beraber yere inmesini bekliyoruz ve bu da asıl tehlikenin başlangıcı aslında cildimize temas etmemesi lazım bu noktadan sonra.
Neden cildimize temas etmemesi gerekiyor ve nasıl önlemler alabiliriz? Bu da önemli bir nokta.
Çöl tozları şu sıralarda atmosferde Güneydoğu Anadolu bölgesinde, bu bölgelerde yağmur da yok ve atmosferle birlikte nefes yollarımızdan içeri girecektir bu. Gözlerde tahriş, ciltte tahriş, kızarıklık, gözlerde kızarıklık ve solunum yollarında rahatsızlık olabilir. Nefes alamama durumları olabilir çöl tozlarından dolayı. Ve Ankara üzerinde ise yağış başladı ve bu çöl tozları yere inmeye eğilimi göstermekte ve tabii ki cildimize, saçımıza yapışabilir bu çöl tozları. İçlerinde bakteri vardır bu çöl tozlarının ve bazı kesim çöl tozlarının faydalı olduğuna inanır. Saçlarımızı bununla yıkamamız gerektiğine, cildimize faydası olduğuna inanır. Kesinlikle yanlıştır. İçinde bakteri barındırır ve cildimizi tahriş eder. Uzak durulması gerekli ve şu günlerde özellikle mümkünse eğer iç mekanlarda kalmaya özen gösterilmesi gerekli. Cildimize, saçımıza bu yağmurun temas etmemesi çok önemlidir. Bu atmosferi temizliyor şu anda. Atmosfer temizlenirken yerde bir çamur tabakası bırakabilir. Arabalarımızın üzerinde bunu görebiliriz. Camlarda bunu hissedebiliriz. Fakat dışarılardaysak eğer biz hissetmesek de cildimize yapışacaktır. Bu nedenle bugünlerde evde kalmak önem arz etmekte.
Evet, zaten koronavirüs sebebiyle herkes evlerindeydi. Şimdi bu da Ankaralılar için aslında başka bir sebep oldu.
Şunu sormak istiyorum. Vücuda temas etmemesi gerekiyor. Pek çok bakteri içeriyor dediniz Sayın Demirhan bununla ilgili olarak. Peki kaç gün daha bundan bu bakterilerden kendimizi korumamız gerekiyor, dışarı çıkmamamız gerekiyor? Ankaralılar adına soruyorum bu soruyu da. Bu bakterilerin ortamda yaşama süresi ne kadar?
Bu bakteriler çöl tozlarıyla beraber düzenli olarak yurdumuza taşınır aslında. Afrika üzerinden gelen çöl tozları Nisan ayında etkili olur. Nisan bütün ilkbahar aylarında etkili olur ve Arabistan üzerinden gelen çöl tozları da tabii ki yurdumuz üzerinde düzenli olarak her sene etkisini gösterir. Bu nedenle bu bölgelerde, yani özellikle Akdeniz, Güney Ege civarlarında etkili olur bu. Arada sırada Marmara'ya doğru da çıktığı olur tabii ki çok güçlü olduğu dönemlerde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de çok etkilidir. Ve bu bölgelerde olanlar atmosferde bunu hissetmezler pek. Fakat şöyle hissederler ancak, gözlerinde tahriş olabilir, ciltte tahriş olabilir, solunum yollarına böyle anlam veremedikleri bir rahatsızlık olabilir. Bunların hepsi ortaya çıkan semptomlardır. Ve bu düzenli olarak ilkbahar ve sonbahar aylarında bizim atmosferimizde bulunduğunu göz önüne almak gerekli ve dikkatli olmak gerekli. Meteorolojinin bu konuda uyarıları oluyor ve öngörüleri oluyor, tahminler yapılıyor bununla ilgili. Bu sonbahar ve ilkbahar aylarında konuyu takip etmek gerekli ve çöl tozlarının hangi zamanlarda daha yoğun bir şekilde taşındığını bilmek gerekli ve farkında olmak gerekli sadece.
Şimdi bir de şunu sormak istiyorum. Biz daha önce Türkiye'de ya da İç Anadolu bölgesinde, Ankara'da böyle bu denli çapı büyük, bu denli geniş bir toz fırtınası daha önce yaşadık mı, gördük mü?
Şimdi bunu şuradan anlayabiliriz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün şu anda bir sarı uyarısı var ve bu sarı uyarı şu anlama gelmekte. Bu olay aslında çok olağan dışı bir olay değil ama yine de önlem alınması gerekli bir olay anlamına gelmekte. Eğer olağan dışı bir olay olsaydı turuncu kırmızı gibi uyarılar yayınlardı. Şimdi bende istatistiki bilgi yok bu konuyla ilgili. Ancak bu çok az rastlanan bir durum değil. Ankara'da bu kadar kuvvetli olmasının ve çok şiddetli olmasının sebebi az önce söylediğim gibi bu bölgede, özellikle Polatlı bölgesinde geniş ve rüzgarın hızını kesmeyecek alanlar olması, toprak alanlar olması ve bu toprağın da atmosfere rüzgarla beraber karışmış olması bu bölgede maalesef göz gözü görmez bir hal almasına sebep oldu bu fırtınanın.
Yani alanın daha düz ve açık olması sebebiyle bunu daha çok bu bölgede gördük dediniz. Biz arkadaşımız Mahir Kılıç'a da bağlandık. Şehrin merkezine doğru da bir miktar geldiğini söyledi. O zaman şehrin merkezinde çok fazla belki de hissedilmemesinin sebebi o büyük binalar mıdır? Büyük yapılar, yerleşim yerlerinin daha fazla, daha sık olması mıdır?
Tabii saat ilerledikçe rüzgarın hızı biraz daha azaldı ve akşam saatlerine kadar da azalması bekleniyor. Ankara için konuşuyorum. Öncelikli sebep bu tabii ki. Fakat rüzgarın hızı önüne bir engel geldiğinde azalacaktır. Yüksek binaların varlığı, ağaçların varlığı rüzgarın çok pürüzsüz bir alanda olmasına nazaran daha yavaştır. Ve bunlar engel teşkil ederler. Bundan dolayı bu bölgede kuvvetli bir fırtınanın oluşmasında, yani kum fırtınasının oluşmasını engellerler. Çünkü zaten Ankara'da toprak arazi, böyle büyük toprak araziler de yok. Bu nedenle genelde asfalt yüzeyler ve genelde binaların olduğu şehir merkezi ortamı. Bu nedenle bu bölgede daha az etkili olmasının tabii ki sebeplerinden bir tanesi de bu. Yerde kaldıracak, atmosfere karışacak herhangi bir toprak olmadığından dolayı.
Bu o zaman oldukça aslında yaygın bir meteorolojik olay, sizlerden de anladığım kadarıyla. Daha önce de bağlantılar yaptık, yine aynı doğrultuda bilgiler aldık. Peki bu kadar yaygın bir meteorolojik olay, kendimizi nasıl korumalıyız Sayın Demirhan? Şimdi hem önce Ankaralılar için soruyorum ama dediniz ki Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da oldukça sık rastladığımız, karşılaşılabilen bir sıkıntı, bir meteorolojik olay dediniz daha doğrusu. Nasıl kendimizi korumalıyız böyle bir durumla karşılaştığımızda?
Çöl tozları sizin de söylediğiniz gibi gerçekten de atmosferde bahar ve sonbahar aylarında çok sıkça görülen bir meteorolojik olaydır. Çöl tozları taşınır. Afrika çöllerinden ve Arap Yarımadası'ndaki çöllerden bizim yurdumuza doğru her sene taşınır. Yapabileceğimiz en önemli konu meteorolojiyi yakından takip etmek. Çünkü belirli dönemlerde bu çöl tozlarının şiddeti artar ve daha fazla çöl tozu taşınmaya başlar. İşte tam bugünlerde yapmamız gereken şey mümkünse iç mekanlarda kalmak. Eğer bunu da yapamayacak durumdaysak ağzımızı, burnumuzu, solunum yollarımızı kapatacak şekilde önlem almak çok önem arz etmekte. Çünkü bunların cildimizi tahriş etme, gözlerimizi tahriş etme gibi etkileri vardır ve hiç anlamadığımız bir şekilde gözlerimizde akıntı, burnumuzda bir akıntı olabilir ve başka hastalıklara da yorabiliriz bunu. Bu nedenle çöl tozlarının yoğun olduğu günlerde bir dikkat etmek gerekli. Yani bahar aylarında, sonbahar aylarında meteorolojiye dikkat etmek gerekli. Eğer bugünlerde böyle aşırı bir burun akıntısı, bir burunda tahriş, solunum yollarına tahriş hissediyorsak eğer, bunu hemen kötü hastalıklara yormamamız gerekli. Bir bakmak gerekli. Acaba çöl tozlarından dolayı olabilir mi? Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Güney Ege çöl tozlarından en çok etkilenen bölgeler arasındadır. Ama çok kuvvetli olduğu dönemlerde tabii ki Marmara'ya, Ege'nin tamamına da etkili olur. Akdeniz bölgesine, İç Anadolu bölgesinde de etkisi olur tabii ki ülkemizde.
Bunun peki devamında şimdi büyük bir yağış geleceğini zaten uyarı yapıldı Ankara'ya da. Aynı zamanda Polatlı ilçesinin Ilıca köyüne de yıldırım düştü. Bu tip toz fırtınalarının ardından bu tip meteorolojik olaylar da normal mi? Beraberinde bu tip değişiklikleri de getiriyor mu? Hatta hortumlar olabiliyor mu? Neler olabilir? Başka nelere hazırlıklı olmalı Ankaralılar?
Aslında tam tersi. Şu anda meteorolojik koşullar bu tarz bir kum fırtınasını ortaya çıkardı. Çünkü yukarı seviyede az önce söylediğim gibi bir soğuk havanın etkisi var. Ve bu soğuk havanın etkisiyle beraber yer seviyesindeki sıcak hava yukarıya doğru çıkma eğiliminde. İşte tam bu noktada başlıyor zaten. Bunlara biz konvektif hareket diyoruz. Yerden yukarıya doğru olan bu kuvvetli büyük bulutların oluşmasına, kümülonimbüs dediğimiz bulutların oluşmasına sebebiyet veriyor. Ve bu bulutların içinde de oraj dediğimiz bu gibi şimşek, yıldırım gibi olaylarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlar tamamen mevsimseldir. Yaz aylarında bunları çok sık sık yaşadık. Hatta kuvvetli yağış da getirebilir. Konvektif yağış dediğimiz böyle kısa süreli, lokal ama çok şiddetli yağışları da beraberinde getirebilir. Ankara'da olan olay şu anda bu. Yukarı seviye çok soğuk ve alçak basınç merkezi var her şeyden önce ve yer seviyesi sıcak. Yerden yukarıya doğru güçlü hareketler var şu anda. Fakat önümüzdeki saatlerde bu alçak basınç merkezi de biraz daha dağılacak ve bundan dolayı bu yağışın da durmasını bekliyoruz gece saatleri itibariyle.
Evet, şimdi son birkaç dakikamıza girdik ama bir uyarınız vardı. Gerçekten önemli bir uyarı. Bu kum fırtınalarına, şöyle toz fırtınalarına şu şekilde de dikkat etmek lazım dediniz. İçinde pek çok bakteri barındırabileceği için yüzümüze, saçımıza, nefes borumuza kaçmasını bir şekilde engellememiz gerekiyor ve kaç gün dışarıya çıkmamak lazım? O konuda bir de sizden net bir cevap alabilir miyim? Evlerinde kalsın dediniz Ankaralılar için. Bu bakterilerden korunmak için yaklaşık kaç gün bundan korunmak lazım? Ne zaman normale dönüş olacak?
Bu akşam saatleri itibariyle Ankara'daki çöl tozlarının etkisi çok çok azalacak. Biraz daha Akdeniz'e doğru, Doğu Akdeniz'e doğru inmesini bekliyoruz. O yüzden Ankara için bu akşam, yarın sabah saatleri itibariyle çöl tozlarının etkisinin daha da azalması bekleniyor. Fakat tabii sonbahar aylarındayız. Sonbahar aylarında düzenli olarak Afrika ve Arabistan üzerinden çöl tozlarının ülkemize taşınması söz konusu olacaktır. Meteorolojinin tahminlerini yakından takip etmek gerekli ve bu tahminlere göre önlemlerimizi almamız gerekli. Maskeyle çıkılabilir dışarıya. Tabii bu günlerde virüs sebebiyle de maskeyle çıkıyoruz. Ancak toz taşınımı sebebiyle de maskemize çok çok dikkat etmemiz gerekli bugünlerde özellikle. Gözlerimizde tahriş olabilir. Buna da dikkat etmek gerekli. Mümkünse eğer çok yoğun toz taşınımı olduğu günlerde iç mekanlarda kalmak önem arz etmekte.